İrfan Mandalı geliyor.
C H P hizmet aşkı o buraya.
Coşkulu alkışlarla karşılıyoruz değerli başkanımızı. Vizyonuyla, misyonuyla, her zaman Kapaklı aşkıyla Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı İrfan Mandalı.
Dur baktım hep ileri, hizmetler yine yeni. Kapaklı'nın lideri, İrfan Mandalı Başkan.
Kendini halkına adamış, kendini Kapaklı'ya adamış, hizmete söz vermiş, her verdiği sözü yerine getirmiş.
Haydi Kapaklı, C H P hizmet aşkı, buraya.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı İrfan Mandalı.
İrfan Mandalı.
Eğitime, engelliye, Kapaklı'da sosyal yaşama her zaman sonuna kadar destek olan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı değerli başkanımız İrfan Mandalı.
Yolları yaptın, doğalgazı evlere sen taktın, köprüler üst geçitler yaptın. İyi ki varsın sen İrfan Mandalı.
Elinden çiçekler aldı uzun ellerin sonuna kadar yanındayız başkanım. otuz Mart'ta Kapaklı'da hizmete devam.
Seçimde de yine yine sen, İyi ki varsın sen İrfan Mandalı.
Halkının iyi gününde, kötü gününde, cemiyetinde, cenazesinde, her gününde yanında olan, Kapaklı aşkıyla yanan Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkan Adayı İrfan Mandalı siz değerli bayanları saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Yolları yaptın, doğalgazı evlere sen taktın, köprüler üst geçitler.
Sen verdiğin her sözü yerine getirdin başkanım. Bizler de otuz Mart'ta seninleyiz. Sonuna kadar seninleyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Kapaklı Belediye Başkanı adayı İrfan Mandalı.
ile hizmete devam diyoruz.
Bu seçimde de yine yine sen, iyi ki varsın sen İrfan Mandalı.
otuz Mart'ta İrfan Mandalı ile hizmete devam diyor muyuz? Devam diyor muyuz? Başkana söz veriyor muyuz? otuz Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi İrfan Mandalı ile hizmete devam diyor. Başkanımız Sayın Meliha Uğurlu'yu sahneye davet ediyorum.
Herkese hoş geldiniz diyorum. Sayın İlçe Başkanım Kenan Seçkin, Sayın Belediye Başkan Başkanımız İrfan Mandalı, saygıdeğer meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, çok değerli katılımcı dostlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli misafirlerimiz, sevgili hanımlar, bu özel günde, bu özel günde anlamlı, bu özel, bu özel ve anlamlı günde her biri çok kıymetli siz hanımlarımızı, misafirlerimizi, sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Özür dilerim, biraz heyecanlıyım. <laughs> Birçok ülkede her yıl sekiz Mart tarihinde kutlanan Dünya Emekçi Kadınlar Günü bizler için önemi çok güzel ve özeldir. Kısaca bu anlamlı günün tarihçesinden bahsetmek istiyorum. bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'nın New York kentinde kadın dokuma işçilerimizin zor koşullarda çalışması karşılığında kadınlarımızı fabrikaya kilitlerler. Nedeni belirlenmeyen bir yangın çıkar. Bu yangında yüz yirmi dokuz kadın can verir. Bu tarih bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Birleşmiş Milletler Genel Toplantısı'nda Kadın Hakları Uluslararası Barış Günü olarak ilan edilir. Ülkemizde sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar ilk kez bin dokuz yüz yirmi bir yılında kutlanmaya başlanmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Kapaklı Kadın Kolları olarak Türk kadınının toplumdaki önemini göz ardı etmiyoruz. Son beş yılda ülkemizde ve dünyada kadına şiddet ve kadına kadın cinayetleri şiddetle kınıyoruz. Bu olaylara sebep olan kişilerin gereğinin yapılmasını, toplumda sorunlar bir an önce çözülmesini istiyoruz. Kadınlarımız geçmişte cepheyle mermi taşıyan, gerek mecliste gerekse toplum çeşitli kesimlerinde sesini duyurmaya ve önemli işler yapmaya devam etmektedir. Yaşamın her alanında önemli bir yer sahibi kadınlarımız elinin değdiği her şeyi güzelleştirmeye devam ediyor. Kapaklılı, Karaağaçlı, Uzunhacılı, Karlıköylü, Yanıkağlı, Bahçeağlı, Pınarçalı dostlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi Kapaklı İlçe Başkanlığı ve Kadınlar Kolu adına hepinizi sevgiyle selamlıyorum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyor, sevgiyle kalın diyorum. Hepinizi seviyorum.
Partisi Kapaklı Belediye Meclis Üyesi adayımız Sayın Nalan Çolak'ı şiirini okumak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli katılımcı dostlarım, bugün burada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nün anlam ve önemini anlatan etkinlik nedeniyle toplanmış bulunuyoruz. Hepinizi şahsım Cumhuriyet Partisi Kapaklı İlçe Teşkilatı ve bize bu imkanı sağlayan saygıdeğer başkanımız İrfan Mandalı adına sizleri saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Günün anlam ve önemini anlatan bir şiir ile sizleri paylaşmak istiyorum. Bu Bugün Dünya Kadınlar Günü. Aklıma geldi anamın yüzü. Mavi mavi iki gözü ve hep gülen yüzü. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Kadınlara bir gün yetmez. Kadınların çilesi hiç bitmez. Kadınların çektiğini kimse çekmez. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Anam, bacım, teyzem, size yetmez sekiz Mart'lar. Her gün sizlere Kadınlar Günü. Bu güzel ve anlamlı günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür eder. Dünya Kadınlar Günü'nüzü en içten dileklerimle kutlarım. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Üyemiz Sayın Gülfiz Mendik'in Atatürk'ten özdeyiş sunumu için sahneye davet ediyorum. Bir güzel alkış alabilir miyim?
Atatürk diyor ki, hey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklerde yükselmeye layıksın. Atamızın başka bir deyişinde tarlada erkeklerle birlikte çalışan, kasabada pazar yerine giden, yumurta ve tavuğunu satan, ondan sonra kendisine gerekenleri bizzat satın alan, çalışmalarının hapsinde kocalarına yardımcı olan kadınlar. Ben bu kadınlar arasında kocalarından daha iyi istenen, anlayanlara ve hesap yapanlara rastladım. Kadınlarımız eğer milletin gerçek anası olmak istiyorlarsa erkeklerimizden çok daha yaygın ve faziletli olmaya çalışmalıdırlar. İyi seyirler.
Partisi Kapaklı Belediye Meclis Üyemiz adayı Sayın Meliha Bora'yı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Tamam mı? Sayın Belediye Başkanım İrfan Mandal ve ekibi, Sayın İlçe Başkanım Kenan Seçkin ve ekibi, Sayın Kadın Kolları Başkanım Meda Uğurlu ve ekibi, Sayın Gençlik Kolları Başkanım Barış Özdemir ve ekibi, ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında toplanan diğer emekçi yol arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz.
sekiz Mart biz kadınların eşitlik, kalkınma ve daha huzurlu yaşam özlemlerimizi dile getirdiğimiz gündür. Hepimizin bu anlamlı gününü yürekten kutlarım. Hedefimiz çalışa çalışa kazanacağız. Hepinize sevgiler, saygılar dilerim.
Daha kuvvetli coşkulu alkışlarınızı görebilir miyim bayanlar? Bu arada tekrar hatırlatmada bulunayım. on altı Mart iki bin on dört Pazar saat on dörtte Beyaz Saray Düğün Salonu'ndayız hep beraber. Meclis adaylarımızı tanıtacağız. otuz Mart'ta hep beraber İrfan Mandalı'yla varız diyor musunuz? Başkana söz veriyor musunuz? Ben de canı gönülden inanıyorum ki Sayın Belediye Başkanımız İrfan Mandalı da bize söz veriyor. Bugüne kadar verdiği her sözü yerine getirdi ve yerine getirecek. otuz Mart'tan sonra da Kapaklı hizmete devam edecek. Şimdi o güzel coşkulu kuvvetli alkışlar eşliğinde konuşmasını yapmak üzere Kapaklı'nın mimarı, sizden biri, halktan biri, her zaman size hizmet için canı gönülden çalışmış İrfan Mandalı'yı mikrofona davet ediyorum. Yengemi unuttum bu arada, Fatma yengem de burada. Yengem Kadınlar Günü kutlu olsun.
Çok değerli hanımefendiler, değerli beyefendiler, saygıdeğer hanımlar, değerli çocuklarımız, bu onurlu günde sekiz Mart Kadınlar Günü'nde bizleri yalnız bırakmanız için hem şahsım adına hem sizlerin adına hepinize hoş geldiniz der, saygılar, sevgiler sunarım. Hayırlı olsun. Burada artık son sözü sizler söyleyeceksiniz. otuz Mart sıfır üç iki bin on dört tarihi hem sizler için önemli hem benim için önemli. Çünkü şu anda on yıldır sizlere görev verme, hizmet etme şerefine nail oldum. Bu şerefi bana nail ettiğiniz için inşallah üçüncü dönemde hayırlı uğurlu olur. Çok değerli hanımefendiler, dünya kadınların eliyle değişmektedir. Dünyanın en önemli gelişmelerine, özel ve anlamlı günlerine bakarsanız hepsinde kadınların verdiği mücadele ve büyük fedakarlık sonunda elde ettiği başarıyı görürsünüz.
Özellikle milletimizin verdiği o büyük mücadelede Kurtuluş Savaşımızın destanlarında da hep kadınlarımızın ön planda olduğu hepimizce bilinmektedir. Ilgaz Dağı'nı tek başına aşarak cepheye top mermisi ve malzeme taşıyan Şerife bacıları, cephede savaşan Kara Fatmaları unutmamız asla mümkün değildir. Bugün onları bir kez daha saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Kadınlarımızın günü bir güne sığdırmak mümkün değil. Bugün tüm dünyaya kadınlarımızın, annelerimizin ve genç kızlarımızın ne kadar önemli oldukları mesajını hatırlamak amacıyla düzenlemekte kadınıyla, erkeğiyle, gencimizle, genç, gençlerimizle, yaşlımızla, çocuklarımızla, eşlerimizle ve annelerimizle istediğimiz gibi güzel bir yaşam diliyorum. Kadınlarımız merhametin, sevginin, hoşgörünün, özverinin timsalidir. Kadın annelik gibi kutsal bir görevi üstlenen ve bunun yanında yaşamın her zorluğunu omuzlarında taşıyan fevkalade bir varlıktır. Toplumun en önemli yapı taşı aile, ailenin de en önemli unsuru anne yani kadındır. Konuya bu boyutuyla baktığımızda kadınlarımızın psikolojisini, eğitimi ve dünyaya bakış açısı daha çok önem kazanmaktadır. Çocuklarımızın kişiliklerinin oluşmasında ve eğitiminde ailenin, özellikle annelerin yeri çok önemlidir. Sağlıklı ve gelişmiş bir toplumun oluşabilmesi için fertlerinin eğitimli, gelişmeye açık, katma değer üretilebilen bireyler olmaları şarttır. Ben şuna inanıyorum. Eğitim çok önemli. Kadınlarımızın gelişimlerinin önünde engelleri kaldırma, ailesine yaşadığı çevreye ve ülkemizde faydalı bir birey olmasında en önemli etkenin eğitim olma, olduğu açıktır. Hepimiz biliyoruz ki bizim geleneğimizde kadınlarımızın çok farklı bir yeri var. Başta Hazreti Peygamberimizin belirttiği gibi cennet, cennet annelerin ayakları altındadır diye buyurarak kadınlarımızın layık olduğu yeri çok açık bir şekilde belirtmiştir. Ayrıca özellikle de belirtmek istiyorum ki toplumumuzda yuvayı yapan dişi kuş ve çocuklarımızı yetiştiren kadınlarımız yaşanan bütün sıkıntılara rağmen ayakta kalıyorsa burada kadınlarımızın çok önemli bir yeri Olduğunu düşünüyorum. Toplum adına kadınlarımıza şükranlarımızı ve teşekkürlerimizi sunuyorum. Bu duygu ve düşüncelerle sizlerin anısına Kadınlar Günü'ne atfen bir şiir okumak istiyorum. Yaşamaktır, gülmektir, uğruna can vermektir. Bağlanmaktır hayata, sevdalanmaktır kadın. Acıya yas tutmaktır, sevinçle çoğalmaktır, dertlere katlanmaktır. Annedir, candır kadın. Nadide bir çiçektir, en güzel kelebektir. Saf duru bir melektir, bir hazinedir kadın. En can alıcı duygu, aşk, sevgi, sevda, tutku. Gözlerimizin nuru, umutlarından kadın. Güzel bir hikayedir, bitmeyen serüvendir. Yaşama sebebidir, mutluluklardır kadın. Düşlere sarılmaktır, aşka sadık koşmaktır. Ufka yelken açmaktır, hasret kalmaktır kadın. Değerli Kapaklı dostlarımız, önümüzde hayırlısıyla bir yerel seçim gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ben hep sizlere söylemek istediğim konulardan bir tanesi şu. İçinizde çeşitli cemaatlere inanmış olan dostlarımız vardır. AK Parti'ye inanmış olan dostlarımız vardır. Milliyetçi Hareket Partisi'ne inanmış olan dostlarımız vardır. Ben hepsine saygı duyuyorum. Ben de iki bin on üçün son ayında Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldıktan sonra ben onlara nasıl saygı duyuyorsam aynı saygıyı onlardan da bekleme cüretine sahibim. O yüzden Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında yerel seçim unsuru doğrultusunda hepinizden oy bekliyorum. Bunu hiç ayırt etmeden Büyükşehir'de Cumhuriyet Halk Partisi, ilçe belediyesinde Cumhuriyet Halk Partisi, belediye meclisinde Cumhuriyet Halk Partisi oylarınızı gerçekleştirdiğiniz zaman bir ekip statüsünü Kapak'ta uygulama şansına ait olmuş olacağız. Çünkü Büyükşehir'le beraber değişime doğru gittiğimizi özellikle vurgulamak istiyorum. bin dokuz yüz seksen altı yılında belediye olduğumuzda nüfusumuz üç bin idi. Ben de o tarihlerde yirmi altı yaşında çiçeği burnunda bir siyasetçiydim. Ve tabii ki köy tüzel kişiliğinden kasabaya geçtik. İşte kasabanın ne anlama geldiğini bilirim. sekiz yıl belediye meclisi olarak görev aldım. iki bin dört yılında siz teveccüh gösterdiniz.
Biz ne istersek Sayın Başkan yapar dediniz. Ben de on yıldır burada belediye başkanlığı görevimi üstlenmiş bulunmaktayım. Elimden geldiği kadar sizlere teveccüh göstererek, hizmetleri sizlere sunmaya çalışarak, sizlere borç ödemeyen, faiz ödemeyen bir belediye unsurunu sizlere tavsiye etmeye çalışıyorum. Sizler de biliyorsunuz ki yerel yönetim tarzının ikinci bir şanslı unsuru bana teveccüh edildi. Yani ilçe olduk. İlçe olduktan sonra artık üç bin beş yüz hektarlık alanımız şu anda yirmi bin hektara kavuştu. İnşallah bize katılan, bizlerle beraber yolda omuz omuza yürüyen, başta Pınarça köyümüz, hemen yanımızda bulunan Karaağaç kasabamız, hemen yanında bulunan Yanıkal köyümüz, Bahçal köyümüz, Uzunhacı köyümüz, Karlıköy köyümüz, hep beraber bu güzellikleri onlarla beraber sergileyeceğiz. Dün olduğu gibi, bugün olduğu gibi. Ama benim sizlerden acizane isteğim, nasıl şu anda kadınlar kolu olarak birlik beraberlik içerisinde bizleri sabırla dinliyorsanız, işte sizler de bu otuz Mart sabahına sabırlı bir şekilde yürümenizi özellikle arzu ediyorum. Gönlümden sizi seviyorum. Değerli dostlarımız, değerli dostlarımız, otuz sıfır üç iki bin on dört tarihine giderken biraz sonra eğlenceden sonra evinize çekileceksiniz. Benim sizlerden acizane isteğim şu. Buradan gittikten sonra benim ulaşamadığım, çünkü artık yüz binlik bir nüfusa aitiz. yüz bin nüfusa tek tek ulaşmam mümkünatı yok. Ama sizler benim adıma, komşunuza, akrabanıza, eşinize, dostunuza tek tek ulaştığınız takdirde inanın şu anda istatistikler yüzde yetmiş gösteriyor ama ben size, size güveniyorum. Bu işi yüzde seksen beşlere ulaştırma unsuruna hep beraber var mısınız? Ben de, ben de sizleri gerçekten canı gönülden seviyorum. Ve sekiz Mart Kadınlar Günü'nü en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Ve sizleri eğlenceyle baş başa bırakmak umuduyla gerçekten gönüldaş olduğumuzu, gerçekten hizmetkar olduğumuzu, sizlerle Kapaklımızı, bizlere bağlanan köylerimizi, kasabamızı şehir yapmaya var mısınız? on altı sıfır üç iki bin on dört.
Tarihinde Beyaz Saray'da dev buluşmaya var mısınız? O zaman, o zaman şahsım ve belediye meclisi arkadaşlarım ve siz, başta bayan arkadaşlarım ve erkek kardeşlerim arkadaşlarım ve çoluk çocuklarımız hep beraber bir şekilde yüz binlik nüfusu Beyaz Saray'a yıkmaya var mısınız? İşte, işte ben de sizlere söz veriyorum. Ne kadar güç verirseniz o kadar sizlerle hizmeti hızlı bir şekilde götürmeye söz veriyorum arkadaşlar. En kalbi duygularımla, en içten sevgilerimle sizleri baş başa bırakıyorum. Başta yerel sanatçımız Gökhan kardeşimiz, onu zaten ulusal televizyondan bilirsiniz. Kapaklımızda birinci oldu. Bizler de elimizden geldiği kadar onu destekleme unsuruna sahibiz. Ve bayan sanatçımız da var. Hepinize iyi eğlenceler. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere. Siz varsınız. Bu seçim şimdiden de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
otuz Mart'ta hizmete devam ediyoruz. İrfan Mandalı diyoruz. Ayakları havada görmek istiyorum hanımlar. Bayraklar nerede? Halk için, hak için, Kapaklı'da hizmetin devamı için Cumhuriyet Halk Partisi ile İrfan Mandalı.
Kapaklı yolları yaptın, doğalgazı evlere sen döktün, köprüler üst geçitler yaptın, İyi ki varsın sen.
Kapaklı Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı adayımız İrfan Mandalı sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Yer verdin sen, eski yerine getirdin sen, seçimde de yine yine sen, iyi ki varsın sen.
Sen verdiğin her sözü yerine getirensin. Sen Kapaklı için geceni gündüzüne katansın. Sen bizdensin. Sen halktansın İrfan Mandalı.
Eliniz dert görmesin. Efendim öncelikle tabii ki bir daha gelecek. Öncelikle efendim sizlerin Kadınlar Günü'nü kutlamayacağım. Onu hatırlatayım. Efendim başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Sayın çok değerli annesi Zübeyde Hanım efendim başta en büyük annemiz olmak üzere Zübeyde Hanım'ın ve tüm siz değerli annelerimizin, bayanların, Bayanlar Kadınlar Günü kutlu olsun efendim inşallah. İnşallah hep böyle güler yüzlü, hep böyle samimi olursunuz efendim inşallah.
Helal olsun. Bu fasulye yedi buçuk lira. En pahalı, eyvah, en pahalı. Son iki, beş. Yapma hayır yapma. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan. Boşandı gel candan. Yapma hayır yapma. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan. Boşan gel kocandan. Hay maşallah. Yaşamasın ya. Ya. Akşam olur hanım gelmedi. Akşam olur hanım gelmedi. Kızarlar evde, yorganlar evde, şavşaklar evde. Son iki hazır mıyız? Yapma hayır yapma. Seviyorum seni candan. Seviyorsan candan. Boşan gel.